İngilizce öğrenmek için ideal diziler. Şimdi bunlar tam olarak önerilerimi bilmiyorum ama ben İngilizceyi bunlardan, bütün arkadaş çevremde İngilizceyi bunlardan öğrendi. Çoğu kişinin ilk yabancı dizileri denilebilir. 1 numara 15 sezonuyla Supernatural. Şimdi çoğu kişi izlememiştir bunu. Aslında izlemiştir ya. Bence kanaldaki, kanal diyorum, hesaptaki çoğu kişi izlemiştir. Hepsi izlenmeli mi? Hayır. Ama çoğu kişinin ilk dizisiydi. O yüzden 1 numara Supernatural. 2 numara <clears throat> şimdi Teen Wolf'a bir zamanlar ben bayağı hayranıydım. O yüzden 2 numara Teen Wolf. Çoğu kişi Teen Wolf'la başladı yabancı dizi izlemeye. Yani bilinçli olarak izlemeye. Ben de dahil. 3 numara The Vampire Diaries. Bunun serisi var işte The Originals, Legacies. Onları da izleyebilirsiniz. Bu da ama hani kusursuz bir İngilizce var mı? Yok. İngilizcenizi geliştirir mi? Yabancı dizi izlemeyi seversiniz, ondan sonra geliştirir bence. Sonrasında da önereceklerim How I Met Your Mother. How I Met Your Mother da çoğu kişinin ilk dizilerinden biri. Onda da çok İngilizcenizi geliştirebilir misiniz bilmiyorum. Ama şimdiki bak iki gerçekten öyle. Friends ve burnum kaşındı, The Big Bang Theory. The Big Bang Theory. Bunların ikisinin de İngilizceleri daha basit düzeyde. O yüzden hani İngilizceyi gerçekten geliştirmek istiyorsanız ve ilk defa duyuyorsanız, ilk defa duymuyorsunuzdur da ilk defa bilinçli olarak duyacaksanız ve geliştirmek istiyorsanız bunlar bence mantıklı. Hani benim ahım şahım kusursuz bir İngilizcem yok. Ama bence kötü bir İngilizcem de yok. Yani o yüzden bence ideal bunlar olabilir. Ama çoğu kişinin dediğim gibi ilk 4 başlangıç dizileridir. Eminim buna. Sizin ilk başlangıç diziniz ne bu arada? İlk yabancı dizi izlemeye neyle başladınız? Aa, ben The Carrie Diaries ile başladım bu arada. Öyle bir dizi vardı. Şu an hatırladım. Neyse. Görüşürüz.